Ve sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan olanlar, kartlarımı sizin için karıştırıyorum ve bakalım bir hafta içinde kartların enerjisi bize ne söyleyecek? Biz seninle karşılaştığımız andan itibaren bir hafta geçerlidir. Ee, bu yorum bu şekilde odaklanıyorum sevgili aslanlar. Hadi bakalım neler çıkacak? Değnek üçlüsü, kupa altılısı, değnek yedilisi. Şimdi ve kılıç dokuzlusu. Bir kişi geçmişte bıraktığı bir enkazı kaldırmaya çalışıyor. Bu bir aşkla ilgili bir konu. Ee, sizin özlediğini ama bir dönem bitirdiği için tekrar geri dönemediğini ama sizi üzdüğü için kendisinin de şu anda üzgün olduğunu gösteriyor. Bu üzgün olma hali e, hem onun özlemesinden kaynaklanıyor hem de sizi üzdüğünden kaynaklanıyor. Bunu biliyor. Hatasını biliyor bu kişi. Yanlış yaptım ben diyor. Fakat ortada şöyle bir şey var. Değnek üçlüsü. Yani bu süreç biterken e, zaten kendisi kızgınlıkla değil mantıkla karar vermiş. Aklı bu süreci bitirmesi gerektiğini söylemiş. Hatta bitiren taraf sen bile olmuş olabilirsin. Son sözü belki sen söyledin. İstemiyorumu belki sen söyledin. Ama e, bunu söyleyen sen olsan bile seni bu duruma bilerek getirmiş. Çünkü bitsin istemiyor ve orada o sorumluluk kendi üzerinde kalsın istemiyor. Yani istiyor ki hani sen kendi isteğinle ondan ayrıl ve kendisinin bir sorumluluğu olmasın. Bunu düşünerek resmen seni kendinden soğutmuş ve sonunda bitmiş. Belki bitti diyen de sen oldun. Ama şu anda özlediğini gösteriyor, üzüldüğünü gösteriyor ve biraz hata yaptığını hissettiğini gösteriyor sevgili Aslan Burcu. Geri gelecek diyor kartlar. Fakat geldiği zaman e, onu bekleyen sen, eski sen değilsin. Burada sit kartını verdi. Yani eskisi gibi e, temiz bir kalple ya da saf bir sevgiyle kendini anlatmak istercesine orada duran bir kişi artık yok onun karşısında. Hani bu kadar uğraşmış, sen seni üzmüş, bir zaman geçmiş aradan, şimdi geri geliyor ama senin için bitmiş mevzu. Yani gelse bile senden göreceği tek şey hani ondan belki bir intikam almak için ya da belki intikam bile değil, yani hani geldiğini görmek istiyorum. Belki sadece bu olacak aranızda diyor kartın mesajı. Bir hafta içinde de bu kişiyle ilgili bir gelişme söz konusu olabilir gözüküyor. Devam edelim.
Kupa üçlüsü, kılıç şövalyesi, kılıç onlusu, kılıç dörtlüsü, Lord of Shadows ve kupa şövalyesi. Şimdi, ee, şimdi aslanlar böyle çıkıyor yani. Şimdi e, net söylüyorum. Üçüncü bir kişi var. Bu diğer e, deminki kişiyle alakalı olabilir. Bir başka kişiye enerjisinin yoğunlaştığını ve bundan dolayı büyük bir pişmanlık yaşadığını söylüyor. Belki sizinle iyi giden bir ilişki süreci varken bir başka kişiyle oldu ee, ve hani zannetti ki orada her şey çok güzel gidecek, aradığını buldu ama hayır, bulamadı ve şimdi tekrardan geri dönecek diyor. Aynı mevzuyu gösteriyor. Üçüncü kişiye gitmiş, başkasıyla olmuş ve şimdi pişman geri dönüyor. Ama karşısında onu bekleyen sen acayip sinirli ve böyle hırs dolusun ona karşı. Çünkü bu yapılanı asla kabul etmemiş senin ruhun. Çünkü senin burada iyi niyetine e, bir ihanet söz konusu sevgili aslanlar. Devam edelim. Değnek onlusu, Azize kartı, değnek sekizlisi, ay kartı. Ha. Fakat sana şöyle söyleyeyim. Bak güzel haber çıktı burada. Güzel haber çıktı. Sen e, çok büyük bir yükü üstünden atıyorsun ve çok büyük bir rahata eriyorsun. Bu belki o konunun sonuçlanması, onun geldiğini görmen ya da tamamıyla bambaşka bir konuyla ilgili olabilir. Değnek onlusu kartı serinin son kartıdır. Bak burada görüyorsun kartı. Kadın burada bir e, değnekleri sırtlamış, taşımaya çalışıyor ve ona ağır gelmiş artık ama serinin son kartı bitti artık bu süreç. O değnekleri bir yere koyacak ve başka bir seri başlayacak tarot için. Bir şey yeniden sıfırdan başlayacak. Yani şey gibidir, gecenin en karanlık saati geride kalmak üzere, şafak sökmek üzere, güneş doğmak üzere. Zaten burası da yıkılan kule enerjisi, bir düzen tamamıyla değişiyor. Değişen şey nedir? Belirsizlik, sıkıntı. Peki bu nasıl gidecek üstünüzden? Azize kartı, değnek sekizlisi ve büyücü kartı. Kendi içinizde yaratacağınız bir dönüşüm. Bir şeye hayır demekle, belki hani e, duygularınızı iradenizle kontrol ederek verdiğiniz kararlar. Bu sayede değişeceğini ve dönüşeceğini söylüyor. Hayatınızdaki bir gidişatın artık eskisi gibi olmayacağını söylüyor. Burada doğan güneşin habercisi yıkılan kule kartı bizi karşılıyor. Aslında sen de bu süreçten eski sen olarak çıkmıyorsun. Sen de değişiyorsun. İçinde duran, uyuyan bazı yeteneklerin, becerilerin, kendine olan güvenin yükselerek geliyorsun. Çünkü e, o noktada duygularına e, iradenle sahip olup bir şeye hayır demeyi becerdiğinde Belki bugüne kadar bunu yapmadın. Hep sevgili aslan, duyguların seni yönetti. Ama burada hayır demeyi becerdiğinde, kendini kontrol ettiğinde senin içindeki o gücün ortaya çıkacağını, o gerçek aslanla e, belki birilerinin artık yüzleşmek zorunda kalacağını gösteriyor kartlar. Peki devam edelim. Bak burası nasıl güzel açılıyor. Oh, içim açıldı ya. İçim açıldı sevgili aslanlar, bir dönüşüm süreci yaşıyorsunuz siz. Öyle görüyorum, öyle hissediyorum. İçim açıldı resmen şurayı da görünce. Evet diyeceksin ki bu bir tecrübeydi benim için ama şimdi yeniden başlama zamanı. Bolluk, bereket, aşk, neyi istiyorsam kendimi çekiyorum diyorsun. Kendi gücünün farkına varıyorsun. O içindeki gücün. Aslan Burcu e, astrolojik olarak da güneş tarafından yönetilir ve E, güneş zaten hani senin ruhunu temsil eden gezegen. E, astrolojik olarak da bütün gezegenler bak güneşin etrafında dönüyor. Aslan hani e, ben buradayım enerjisinin en büyük temsilcisi baktığımız zaman. Ve birileri burada seni manipüle etmiş ya da senin gerçek kimliğini ortaya çıkarmanı engellemiş. Belki baskı kurmuş üzerinde ya da aşık olmuşsun, sevmişsin, onun peşinden giderken bir bakmışsın ki sen kendini kaybetmişsin. Sen, sen böyle bir insan değilsin. Sen bunlara evet diyecek bir kişi değilsin. Ve şimdi bu yaşadığın olay sanki hani böyle bir e, Süpermen, Süpermen'e dönüşüyordu ya şey e, Clark Kent böyle gömleğini yırtıyor, içinden Süpermen çıkıyor. Aynen böyle bir şey, kendi özünün farkına varıyorsun. Kendine olan saygın, özgüvenin e, olması gereken yere geliyor. Çünkü senin güneşin, ruhun aslanda. Bütün gezegenler de onun etrafında dönüyor. Kendinin farkına varıyorsun diyor sevgili aslan. Bak burada içim gerçekten açıldı. İlk iki seride açılmamıştı ama burada içimi açtınız sevgili Aslan Burcu. Şimdi soru cevap yapacağız. Çok merak ettiğin, hani e, acaba nasıl olacak dediğin ya da cevap almak istediğin soruyu sor. Senden ricam evet hayırlı bir şey sorma çünkü tarot evet hayır diye cevap vermez. Nasıl olacak diyebilirsin, nasıl gelişecek diye sorabilirsin. Sor bakalım o konuyla ilgili. Tabii buralara kadar izleyip de sekiz dakika otuz üç saniyedir hala kanalımıza şuradan aşağıdan abone ola basmadıysan da çok seri bir şekilde abone ol. Çünkü benim de enerjim böyle yükseliyor. Ee, sizlerin kanala abone olduğunu görmem, güzel yorumlarınızı okumam. Evet, her yoruma cevap veremiyorum belki ama e, beni çok motive ediyor. Daha çok açılım yapmak içimden geliyor. E, o yüzden de kanalımıza abone olmadıysanız hala lütfen abone olunuz aşağıdan. Şimdi açıyorum kartlarınızı, sorunuzu sordunuz. Değnek beşlisi, aha bak verdi zaten. Çok güzel. Çok güzel sevgili aslanlar.
Diyor ki burada her şey bir tarafa, siz o sorduğunuz şeyi başaracaksınız. İmparatoriçe kartı. Tacınızı takacaksınız. Olmanız gereken yere geleceksiniz. Aşk mı sordunuz? O zaman aşk. Evlilik mi sordunuz? O zaman evlilik. İş mi sordunuz? İş. Para mı sordunuz? Para. Ne istiyorsanız bu diyor sizin için artık açıldı. Bu kapı açıldı diyor. Peki nasıl açılmış? Bu kapı kolay mı açılmış? Hayır. Bak burada sen nelerle mücadele etmişsin. İnsanlarla, olaylarla, durumlarla. Mücadelenin sonunda bu kapının sana açıldığını söylüyor. Ve o kapı sana açıldıktan sonra etrafındaki kişilerin de değişeceğini söylüyor. Ee, belki hani yeni bir çevreye gireceksin, yeni insanlarla bir arada olacaksın. Çünkü senin hayatın hani sanki e, önemli bir sürecini yaşadın, orada da bir dönüşüm enerjisiyle her şey birbirine bağlı olarak değişip dönüşecek görünüyor sevgili Aslan. Evet, açılıma başlarken pek içim açılmadı ama sonunda çok güzel oldu. Çok da güzel bir enerjiyle bitiriyorum. Şimdi eğer ki kendiniz için detaylı, uzun bize sorular sormak, bizden yorumlar almak isterseniz aşağıda link var. melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz melysid nokta com sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.